Bunları ben yeni almıştım. Bana alamam. Değil ama. Sana nasıl alamam. Oldu. Tamam mı? Bunları güzel. Abi yap. alamam. Hayır. Ben ne diyorum ya? Sen ne yapacaksın ha? Ulan var ya yemin ederim bak böyle bir insan yok. Evet, Merhabalar hoş bulduk aynı görevde. Sağ olasın. Ne diyet kimliğini alayım. Çok mu çalışıyorsun? Memur bey saat 9'da iş başı gece 12'ye kadar çalışıyoruz. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Ne kadar çalıştırmasınlar biraz, ya dinlen biraz Mecbur abi ekmek parası Ne yapacağız Buralar ısıtmıyor mu bir şeyler yapmıyor mu buralar? Abi rüzgar geçiriyor ama ya Şu aradan rüzgar geçiriyor He. Şu aradan Yani ister istemez gene rüzgarı yiyebiliyorsun Sen Evine ekmek götüren bir güzel kardeşim Güzel benziyorsun tamam mı tamam. Sen emekçisin Bunları ben yeni almıştım bana alamam. Değil ama. Vallahi alamam. Oldu. Tamam mı? Bunları güzel. Abi mı? alamam. Hayır. Ben ne diyorum ya? Sen ne yapacaksın al. Güzelce tak, elini ısır tamam mı? Teşekkür ederim. Tamam. Sağ olun. Allah razı olsun. Böyle insanlar kaldı mı ya? Ya biz de karınca kararınca işte. E siz de bu soğuk havada ama elleriniz düşecek. Sıkıntı yok. Biz zaten şimdi uygulama bitmek üzere. Yani yeni almıştım. Sana nasıl oldu? Güle güle Allah razı olsun abim benim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak tamam mı? Sağ ol abim benim. Dikkat Allah razı olsun. olsun. Sağ olun. İyi çalışmalar. Hayırlı görevler sağ var mı isteğiniz? İyi günler güle güle. Hayırlı gülüyor. görevler sağ olun. Sağ olun. Ulan var ya yemin ederim bak böyle bir insan yok. Ulan bu devirde böyle bir insan kaldı mı arkadaşlar? Allah için kaldı mı? Vallahi adama helal olsun.